Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün iki tane şey göstereceğim size. Birincisi videonun başına intro nasıl koyulur site üzerinden, yani YouTube üzerinden yapacağız bunu bu arada. Ve e, intro biterken e, şekilli halde bitmesini göstereceğim. Ve bu videoyu, bunun yapılım yapımını B K Emirhan diye arkadaş buldu. Bu arada benim kanalıma abone olup diğer videolarıma like atmayı unutmayın ve bu videoya da like atmayı unutmayın. Bir hafta video atmadım. İşlerim vardı arkadaşlar. Dün attım, bugün de atmaya devam edeceğim. Oyun videoları da gelecek tabii ki de. Burada B K Emirhan'ın da kanalı var. Bu bulmuştu. Gördüğünüz gibi bunun da buna da abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Agarus videoları var. Bende de beraber videolar çekiyoruz arkadaşlar. Ve yüz otuz üç abonesi olmuş. Benim altmış altı abonem var. Adam bana fark açtı arkadaşlar. Abone olun da geçelim şunları arka geçelim onu arkadaşlar. Neyse, biz videomuzun konusuna geçelim. İlk önce yükle yerine geliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza girdikten sonra buradan hiçbir şey yapmayacağız. Videolar oluşturun yazıyor. Oradan video düzenleyici var, ona tıklayın. Ben logosuna tıkladım. Ama siz düzenle yazısına da tıklayıp da girebilirsiniz. Buradan bunları kapat. Heh. Şimdi introyu ilk önce intro koymayı göstereceğim. Introyu koyma koyabilmek için intronuzu kanalınıza yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu zorunludur. Yüklemeden yapamıyorsunuz. Yükledikten sonra başka bir videonuz da varsa böyle, benim mesela burada Minecraft videom var, Clash Royale videom var mesela, Minecraft Skywars online kafa topu videolarım var. O böyle yüklediyseniz şöyle yapıyorsunuz. Introyu ilk başa sürüklüyorsunuz. Videoları buraya sürükleyin yazıyor. Kamera var şurada. Çarpıya tıkla bunda. Duraklat şunu. Sonra buradan herhangi bir videonuzu alıyorsunuz ama yüklemeniz gerek. Dediğim gibi ben videolara filigran ya da filigran ya da abone ol butonu nasıl eklenir onu gösterdim. Şöyle kapat. Ve gördüğünüz gibi introyu ilk başa koyduk, sonra videoyu koyduk ve izleyin şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi introdan sonra video başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz tabi bunu diyelim, şunu kapat. Bunu da kapat. İlk önce diyelim bu videoyu koyalım. Sonra arkadaşlar diyelim introyu sona koymak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya da böyle sona da koyabiliyorsunuz. Intro sonradan geliyor.
İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle koyayım ben. İlk başa intro, sonra video. Okey. Şimdi intro biterken şekilli bitmesi, onu göstereceğim. Buraya gittikten sonra üçgen var yan yatmış şekilde ve iki tane üçgen birleşmiş yan yatık şekilde. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi şekiller var. Alta koydu yanlışlıkla. Gördüğünüz gibi bundan herhangi bir tanesi seçiyoruz. Mesela ahır kapısı var burada. Ben şöyle şunu seçeceğim. <clears throat> Sesim gitti bir anda. Gördüğünüz gibi intro bitiyor. Dur, hop, yanlışlıkla buraya aldım. Gördüğünüz gibi intro şekilli bitti. Burada kalp şekli var, yıldız şekli var. İstediğiniz herhangi bir şey yapabilirsiniz. Mesela videonun sonuna koyalım. Video biterken yıldız şeklinde bitsin. Bakın mesela. Haydi daha varmış. Şöyle biraz daha ileri alalım. Evet, beş tane, dört tane, üç, iki, bir. Ve gördüğünüz gibi yıldız şekilde bitiyor arkadaşlar. Güzel bir şey. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi B K Emirhan'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, çünkü o bana söylemişti. Belki o da aynı videoyu çekmiştir. Bakalım çekmiş mi? Ya da neyse bakmayalım. Gördüğünüz gibi o da aynı videosunu çekmiş. Şimdi ben buldum demeyeyim. Ondan gördüm de çekiyorum bu videoyu. Bu videoda bu kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.